Daha da sıra dışı bir devlet başkanı ile devam edelim. Hatta kendi ülkesinin sahibi 20 yaşında bir genç Daniel Jackson, İngiliz ama çocukluk hayalini gerçekleştirdi. Sırbistan'la Hırvatistan arasındaki tartışmalı bir bölgeyi satın alıp kendi mikro devletini kurdu.
İngiltere'nin başkenti Londra'da yaşayan Daniel Jackson sıradan gençlerin aksine kendi ülkesini kurma hayalinin peşine düştü. 2019 yılında sadece 20 yaşındayken Hırvatistan ve Sırbistan arasındaki sahipsiz toprak parçasını sahiplenip buraya Verdis Özgür Cumhuriyeti adını verdi. Jackson, Verdis'in bayrağını çizdi, anayasasını yazdı, kendini devlet başkanı bile ilan etti. Bugün bu yarım kilometre karelik mikro ülkenin yaklaşık 400 vatandaşı bulunuyor. Verdis'e sadece Hırvatistan'ın Osijek şehrinden kalkan teknelerle ulaşmak mümkün. Jackson ise geçimini video oyunları tasarlayarak sağlıyor. Ancak asıl tutkusu Verdis'i yaşatmak. Hayali bazılarına ilham, bazılarına ise tehdit oldu. Geçtiğimiz yıl Jackson ve ekibi Verdis'te kamp kurarken Hırvat polis tarafından gözaltına alındı. Ardından sınır dışı edilerek ülkeye girişleri yasaklandı. Şimdi herkes bu hikayenin nasıl noktalanacağını merak ediyor.